Tabii ki bugün Bayrampaşa 11 dizimizin startını veriyoruz ve oyuncularımız yanımızda. Evet, neler söylemek istersiniz?
Ademciğim merhaba. Bayrampaşa TV'nin burada olması ne kadar güzel. Bayrampaşa 11 dizimizin ilk günü ve bir maçla açıyoruz dizimizi. Ben bu kadar. Başka bir şey anlatmak istemiyorum dizimizle ilgili.
Sürprizler var.
Sürprizlerimiz var. Bunları artık çektikten sonra seyircimize yorumlarını bırakıyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yanımızda hunharca gülen adam var. Nasılsınız?
Eyvallah, çok teşekkür ederim kardeşim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Eksik olmayın.
Diziyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Enfes bir dizi geliyor her şeyden önce. Mahalle dizisi, sevgi dolu bir dizi geliyor. Ama bunun içinde aşk var, eğlence var. Spor olmazsa olmaz tabii haliyle. İlk çekimlerimizi de, teaser çekimlerimizi Bayrampaşa Spor'un maçına gelerek gerçekleştirdik. Bayrampaşa sen bizim her şeyimizsin. <laughs>
Evet, teşekkür ediyorum. Siz neler söylemek istersiniz?
Efendim yeni dizimiz hayırlı olsun. Çok güzel bir mahalle dizisiyle başlıyoruz. Ve ilk açılışı da burada maçta Bayrampaşa Spor'la birlikte açmanın bir mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah seyircilerimiz de diziyi sevecektir diye umuyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. Sizler neler söylemek istersiniz?
Efendim, heyecanlıyız Bayrampaşa dizisi için. Eski günlerin, neşeli günlerin yeniden getireceğiz Bayrampaşa'mıza. Ve Bayrampaşa Spor'la birlikte olmak gurur verici tabii. Bayrampaşa halkına hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet efendim, Bayrampaşa Televizyonu'nda şu anda İlyas Çağlayan dizimizin yapımcısı ve yönetmenini davet ediyorum. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya biliyorsun her projede çok heyecanlanıyoruz. Her proje bizim için çok önemli. Seninle yaptığımız projeler de bizim için çok önemli ama kader seni organizatör tarafına, beni yapımcı tarafına attı. Bayrampaşa 11 dizisi 7 Aralık'ta set diyor. Çok değerli abilerimle birlikte çok kıymetli oyuncular da gelecek. Vilma Ellis, Ümit Acar ve daha birçok oyuncu. Ama bugün Bayrampaşa Spor'umuzun maçındayız. Bayrampaşa'nın dizisi olduğu için de Bayrampaşa Spor'un maçındayız. Bakalım 7 Aralık'tan sonra herkes bizi izleyecek inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Başarılar diliyorum. Evet efendim, şimdi Bayrampaşa Spor'umuzun maçına geçiyoruz. İyi günler efendim.